Winston Smith, 100.000 numaralı odadan çıktığında hala nefes alıyordu. Korkunun zihnini esir almasına izin vermemişti. Julia'nın gözlerini hatırlamıştı. Sevgi acıdan daha güçlüydü.
Okyanus'un kontrol odalarını sabote eden ilk sinyali bizzat yolladı. Telescreenler karardı. Büyük Biraderin yüzü bir anda yok oldu. Yerini siyah bir ekran aldı. Halk ne olduğunu anlayamasa da hissediyordu. Bir şey değişiyordu.
Yeraltı direnişi Winston'ın işaretini bekliyordu. O gün 2 artı 2 eşittir 4 pankartları şehir meydanında parladı. Partinin propaganda makineleri sustu. Kültür Bakanlığı çöktü. Hafıza deliklerinin içinden gerçekler fışkırdı. Winston, "Ben düşünüyorsam varım." dedi. Julia ile birlikte yeniden düşünmeye, yeniden hatırlamaya, yeniden hissetmeye başladılar. Büyük Birader sustu. Halk ilk defa konuştu.